Herkese merhaba, ben Glen ve sizlere Bors Karak'ı tanıtacağım. Bors da tıpkı Miridel gibi Gormlu. Bors da Hava Klanı'ndan ve bu isim size tanıdık geldiyse Lider Karak'ın kardeşi olduğu içindir. Kulağa kötü geldiğini biliyorum. Ama gördüğüm en iyi kapışanlardan biri de Bors. Ama minik bir sorun var. Ona göre el kürelerin bizi seçmiş olması yanlış ve asıl kendisinin seçilmesi gerekiyordu. Ve bu konuda çok kızgın.
Bu insanları seçen el kürelerdi. Ben değil.
Konsey, bu kadar çaresiz mi kaldık ki onlardan medet ummamız gerek?
Zor zamanlarda beklenmedik çözümler üretmek gerekir, Bors.
Ama endişe etmeyin. Varisler bunu da halleder. Yakında fikrini değiştirip bizim tarafımızda olacak. Sonra görüşürüz. Hadi Gormiti!